Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Face Mobile videosu çekiyoruz yaşarla beraber.
Geliyor hadi. Bile yok mu çeksem?
Maç videosu arkadaşlar. Yaşar'la beraber maç videosu.
Umut istek atıyorum.
At. Yaşar istek atacak arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kulüp falan bir şey değişmedi.
Arkadaşlar.
seksen dokuz gen olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar. Muhammed Salah'ı aldık. Şunu da aldık.
Muhammed Salah Eto'o, Grealish aldık, Ronaldinho var, Steven Sinayoko diye futbolcu var falan.
Şunu da aldık arkadaşlar.
seksen dokuz gen arkadaşlar olduk.
Bunu da
seksen sekiz gendik, seksen dokuz gen olduk arkadaşlar.
bunu da buradan bir şey. Ay.
Arkadaşlar bir şey değişmedi. Tek değişen şey genimiz yükseldi bir. Bir de oyuncular geldi. Onlar arkadaşlar. Neye bakacaktım ben?
Devam.
Neye bakacaktım ben? Takım kaptanı kim?
Ne oluyor?
Takım kaptanı Robertson arkadaşlar hala. Golcü.
Öyle ya abi. Umut hadi istek atıyorum.
At. Oğlum bir maç kazan ya. Arkadaşlar.
Kazandı.
Yo, bir maç videoda hiç kazanmadım.
Videoda kazanmadım mı?
Evet.
Video çekmiyorken kazandı.
Evet, çok az kazanıyorsun. Bakın arkadaşlar, ee, benim üç bin beş yüz elli elmasım var. beş bin elmasla şu şeyi alacağım arkadaşlar, şu. Bir tane paket var, beş bin elmaslık paket. Onda o arkadaşlar o paket doksan doksan beş arasında falan oyuncu çıkıyor.
Hadi.
Onu almaya çalışıyorum. Elmas biriktiriyorum.
Ya hadi attı.
O yüzden arkadaşlar,
Çabuk hadi.
oğlum isteğimi kabul, isteğini kabul ettim ya.
Bana attı beni ya.
Ve maç başlıyor.
Arkadaşlar maçımız başlıyor. Ben takımımı değiştirdim bile arkadaşlar.
Galatasaray yüz yirmi versus Lale Spor arkadaşlar. Yaşar takımını değiştirmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bile takımımı değiştirdim.
Atakta biz daha iyiyiz. Orta sahada onlar daha iyi. Yarısını okuyamadım ya şunu. Neyse.
Arkadaşlar.
Onlar seksen yedi gen arkadaşlar. Biz seksen dokuz geniz arkadaşlar.
Arkadaşlar biz seksen yedi geniz. Onlar da seksen dokuz gen arkadaşlar.
doksan olursa kutlama yapacağım arkadaşlar. Ben doksan olayım, kutlama yapacağım. doksan olunca ben kutlama yapacağım arkadaşlar. Çok sevineceğim.
Ya Muhammed kanka oyun çok donuyor ya.
Bende de ya biraz.
Çok hızlı koşuyorsun.
Ananı.
Ay ona ana ona ana yeni kaleci aldık.
Arkadaşlar doksan seviye olunca yorumlara yazacağım bu bu şey videoya. Bu videoya yazacağım arkadaşlar. Harry Kane dakika sekiz. Dakika sekiz. Harry Kane.
Yine bir saplama time. Yine bir saplama time. Rekor yapacağız bu videoda Yaşar'a. Bu videoda Yaşar'a beş gol atacağız. Başla. beş gol hadi. Hadi lan. Lan onlar gelecek galiba. Hayır hayır hayır. Golü çektik.
Oo!
Ya ne var, kendini yere atıyor adam ya. Frimpong. Ponk. Frimpong. Ver. Ver kaç. Ver kaç. Kane. Ver kaç.
<laughs>
Ya. Hayır.
Tony!
Lan ne yapıyorsun?
Oha ya!
Oblak. Robertson.
Allah!
Kante. Ya. Botman. Ya amına koyayım Oblak'ı. Amına koyayım Oblak'ı.
Sancho! Sancho!
Bu ne biçim kaleci ya?
Kendi kalesine attı. Mal Sancho. Bakın arkadaşlar, kendi kalesine attı.
Ya Oblak bebek ya. Gücü yetmiyor topa.
Evet de Onana daha iyi değil mi?
Onana bok gibi. Ya Ziyech'ten bok gibi goller yiyor. Zıplamıyor ki Oblak.
Luka Cavani.
Ay kanka.
Ne?
Şey zıplamıyor.
Onana.
Evet zıplamıyor. Topu ayağınla kurtarmaya çalışıyor sırtınla. Hava atmaya çalışıyor. Biliyor musun?
Evet. Bizim kaleci
Galatasaray maçında.
o çalım attı.
Ana! Hadi bir kafa golü. Orta, açtık ortayı. Harry Kane.
Ve biz kafa vurdu. Çünkü Mustafa çünkü bütün oyunculara kafa vurmayı bilmiyor.
Robertson. Ananı sikeyim. İlk defa yeneceğiz galiba videoda. Nasıl attı geri zekalı? Olsun, puan durumunda öndeyiz. Biz kazanacağız oğlum. Maçı bırakmayacağım burada.
Maçı bırakmayacağım ama çevikliği geçeceğim.
Beraberlik biterse bir puan alacağız.
Ben çevikliği yapacağım bu arada bu maçta.
Oğlum ne oluyor? Yapmayın, Allah'ını seviyorsunuz.
Hocam! Hocam!
Ya.
Kante! Dybala! Salah!
Be gitti ya.
Topalis! Gulliva!
İkinci yarı başlıyor arkadaşlar.
İkinci yarı başlıyor.
Başladı.
Sika, Sika.
Martinez başlattı topu. Kane. Kane.
Karne, Karne.
De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Onlardan çıktı.
Kante'den çıktı hocam, Kante.
De Bruyne, De Bruyne. Verdik. Harry Kane'e gelmedi ya.
Evet çünkü gol idi o.
Ne var ya?
Faul. Faul, faul, faul.
Sıkacağım böyle şey ya. Arkadaşlar bizde bugün beden var okulda. Oo, adam öldü.
Oo!
Bacak kırıldı, bacak kırıldı. Lan sana nereye atıyorum mal gibi ya? Çok kötü oynuyorsun öyle.
Yo ben de gol attım, gol attım, gol attım. Hı.
Dybala, Dybala.
Dybala gelmiyor.
Kane, Harry Kane, Kane, Martinez.
Onani.
Ona aynı yavaş to- ay, sadece yavaş topları kurtarır. Bir de sırtıyla bacağıyla kurtarmaya çalışıyor.
Evet Cavani şimdi. O sırada o,
Lan! Ya ne var ya? Adam kendi kendine düşüyor yere ya.
o sırada Oblak'ın yediği gol.
Offside yok ki. Offside'miş, offside'miş. Biz kullanıyoruz. Offside'ımızı aldık şimdi.
Can Beyaz Gibasi.
Ya.
Lan.
Lan!
Cemil abi Volvo.
Filipok!
Cemil abi Volvo.
Aman ko-
Cemil abi Volvo.
Arkadaşlar bugün galiba yağmur yağacak çok. O yüzden beden oynayamayacağız galiba. Beden yapamayacağız.
Cemil abi Volvo. Tam defayla.
Ya! Hocam!
Gabriel.
Ya nasıl geçiyor pas? De mama paslar geçiyor. Bir de plasa gol yiyormuşuz bu maldan. Oblak. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk ya?
Kante. Cavani. Kante.
Dybala! Dybala Rashford! Erişmedi de erişmedi de. Gol!
Kante.
Dybala Rashford!
Kante. Kante.
<laughs> Aa! Aa!
Ah!
Hayır! Hayır! Gol! Gol hadi gol! Gol! Gol istiyoruz.
Ah! Ah!
Hayır, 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 hayır. Bitirme. Bitir, bitir, bitir. Yeah! Beraberlik bitiyor. İkimiz bir puan alıyoruz.
Bir
Yaşar'ın oynaması iyileşmiş lan. Arkadaşlar ben bu videoyu burada, burada kapatıyorum.
Cavani, Villala, Villala, Villala.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu videoya beş like gelsin arkadaşlar.
Arkadaşlar paket geldi.
Görüşürüz.
Şunu alıp.